Oğlum en son vlog çekmeyeli bayağı oldu lan. Ekrem. <laughs> Ekrem, vlog çekiyoruz da izlemiyorlar. İzlerler mi acaba? Bu sakal bıyık bayağı. Ekrem, yakışıklı mıyım lan? Doğru söyle.
Mükemmel, mükemmel.
Şöyle bir alet var lan bunu.
Few moments later.
Aha, vlogger. Nice. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed, biliyorsunuz ki LoL oyuncusuyum ama Los Angeles'tayım ve vlog çekiyorum şu anda. Şu anda Los Angeles'ta bir yer kiraladım. Öncelikle vlogda sizleri neler bekliyor? Daha sonra ben Los Angeles'a neden geldim? Daha sonrasında dışarı çıkış olacak ve ev turuyla başlayacağız. Öncelikle bu vlogda size tam olarak 24 saatte ne yapıyorum? Bunu söyleyeceğim. Şu an saat öğlen 12. Evet, öğlen 12 arkadaşlar. Normalde sabah 6'da başlayıp sabah 6'da kapatacaktım ama uykulu uykulu konuşmaktansa öğlen yayınımı açıp kapadıktan sonra vlog çekmek daha mantıklı geldi. Şu an kaldığım yeri, fiyatını, bu yolculuk bana ne kadara mal oldu vesaire, bunlar hakkında da konuşacağız. Bugün planımızda dışarıda yemek yemek, dışarıyı sizlere göstermek, kaldığım yeri göstermek, Venice Beach'e gidip gezmek, biraz da Santa Monica'yı gezmek istiyorum. Bütün saati umarım yetiştiririm. Bunlar sizleri bekliyor diyelim. Bu arada Los Angeles'a ben 30 günlük hem tatil hem de yayın açıp LoL'de, NA'de Challenger'a kasmak için geldim. Şu an pek başarıyor gibi durmuyorum. 2 hafta geçti. Lakin bitmediği için sürem devam edeceğiz. Videoyu da şimdiden beğenin. Başka bir vlog fikriniz varsa, burada nereyi görmek istiyorsunuz, bana yorumlarda yazın. Belki yaparız. Dönmeden önce bir tane daha vlog çekme fikrim var. Uzaklara gidip arabayla. Ama şu an arabam yok. O yüzden yaya takılacağız. Şimdi arkadaşlar kendimi göremiyorum. Sizlere dışarıdan girip odayı göstereceğim. Öncelikle şöyle bir yerde kalıyorum. Yani burada bir sürü daireler var. İşte kapı kapı insanlar burada kalıyor, takılıyor vesaire. Şöyle açıyı küçültebilirim. Böyle daha mı iyi acaba? Geniş açıda girelim abi odaya. Burası benim kaldığım yer. 41-42. Bir sürü daire var. Dışarıyı da şöyle göstereyim. Ortası boş. Gayet güzel, chill, serin bir yer. Öncelikle şöyle kapımızı açıyoruz. Ve içeri girdiğimde burada iki tane daire var. Çamaşır makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın. Bu benimki, bu başkası. Tamamen ayrı, ayrı ayrı tuvaletleri var. Yani hiçbir işim yok. Onunla girer girmez şurada ortak bir çamaşır ve kurulama makinesi var. Ve içeri giriyoruz. O da böyle. Geldiğimde de böyleydi. Şöyle geniş açıda verecek olursam gayet tatlı. 1+0 arkadaşlar. Öncelikle şöyle plastikimsi hızlı kurulumlu bir masa aldım. Çat diye açıldı, koydum. Yani şu koltukta oturmak için bunu aldım. Biraz yanlışlıkla aldım bu arada. Bilgisayara bağlayamadım HDMI'da. Ya zaten zar zor tek laptop'tan yayın yapıyorum. Şuradan chat'e bakıyorum MacBook'umdan. Buradan da tek bilgisayardan yayın yapıyorum. Bu laptopu da 5 sene önce üniversitede falan almıştım. Bir yatak, bir koltuk, bir tane masa verdiler. Şunu ben koydum. Bir de güzel bir televizyon var.
Çok güzel.
Burası mutfak arkadaşlar. Mutfağın tek sıkıntısı burada ocak yok. Anladınız mı? Yani ocak yok ama ben gittim bir tane yumurta makinesi yaptım.
Bu arada yaptığım yemekleri de vloga dahil edeceğim. Burada işte ekmek kızartma makinesiyle mikrodalga var. Gayet güzel. İçinde zaten şöyle tabaklar mabaklar vardı. Bu arada burada biraz bulaşık var ama kusura bakmayın. Burada da bir şey yok sanırım. Benim tatlı patateslerim var. Haricinde şurada bir buzdolabı. Buzdolabı maalesef yani yeni boşaldı. Burayı dolduracağız bayağı bir. Protein tozum, multivitamin, hidroksikat, yağ yakıcı. Bu da BCA, kas onarıcı diyelim. Böyle supplementler kullanıyorum. Çünkü her sabah spora gidiyorum arkadaşlar. Her sabah 6 gibi sporla başlıyorum günüme. Bunu da vlogun büyük ihtimalle sonlarına doğru dahil ettiğimde görürsünüz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, yani küçücük yani. Şurada işte dolap var. Eşyalarını falan koyuyorsun. Burası da tuvalet, içeri çok girmek istemiyorum. Şurada havluyu unutmuşum. Duş alınca oraya asıyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık dağınık, o yüzden girmeyeceğim. Buradaki evin maliyeti arkadaşlar, aylık olarak kiralarsanız 3000 dolara kadar çıkıyor. 2,5-3. 1+0'lar bir tık daha ucuz olabilir. Ama yıllık olarak kiraladığınızda 1500-1200'e kadar düşüyor. Şu an bulunduğum bölgede 1+0 zaten çok küçük. Ama bu paraya işte havuzu, ortak alanı, resepsiyonu, bilmem, onlar seninle ilgileniyorlar, uğraşıyorlar. Yani bir yardım olunca mesela fan bozuldu, hemen arıyorsun, gelip düzeltiyor gibi yani. Spor salonu vesaire, havuzu, her şey var. O yüzden bence çok değer. Onu da söyleyeyim. Fazla zaman kaybetmeden ben giyineyim ve çıkalım. Şunu soruyorlar mı acaba? Burada niye yerde sular var? Şurada su var. Bu arada arkadaşlar benim bir hastalığım var maalesef. Yani ayakkabı <laughs> hastalığım var. Biraz fazla yani bunları nasıl geri götüreceğimi bilmiyorum. Daha 3 tane daha kargo da geliyor. Şimdi dışarı çıkıyoruz. <sighs> Tamam, hazırız. Gidiyorum. Çanta birazcık büyük ama şunun ayarlarını yaparım. Bu çanta beni çok yormayacak içi boş olduğu için. Çıkalım artık, terledim çünkü yani. Şimdi videoya devam ediyoruz. Şimdi çıkışı göstereceğim. Etrafı bir göstereyim size. Ve videoyu 60 FPS yaptım. Şu ana kadar 30 FPS çekiyormuşum. Artık daha iyiyiz. Burada telefon data room var. Anlamadım ne. Çöpleriniz varsa şuraya girip içeriye çöpü atıyorsunuz. Biz de yangın merdiveninden aşağı ineceğiz. Normalde buradan içeriden çıkıyorsunuz ama ben şöyle yangının çıkışından direkt dışarı atacağım kendimi. Şimdi dışarı çıktığımızda bu arada umarım ki rüzgardan ses şey olmuyordur. Sıkıntı oluyorsa ona göre devamına bakacağız. Ben burada kalıyorum arkadaşlar. Şu binada. Normal girişi o taraftan zaten. Burası Los Angeles. Hatta arkadaşlar havaalanı 1 kilometre ötede, böyle her 5 dakikada bir falan buradan uçak yakından geçiyor, iniş yapıyor. Güzel gözüküyor. Belki yakalarım kendimi şöyle bir uçakla. Ben kendimi değil dışarıyı göstereyim size. Şu an yemek yiyeceğim yeri aradım. Dedim ki böyle böyle ben geliyorum. 15 dakika yürüyeceğim, alacağım. Yani gayet güzel duruyor. Hava da şu an 25 derece civarı.
Benzin fiyatlarını merak edenler için 5.3 dolar en ucuzu. Şöyle karşıda Burger King var. Burada Japon mutfağı, Papa John's ve şurada Pita Cafe diye bir yer keşfettim. Burada chicken kebap diye yiyorum. Annem yapsa yemin ediyorum yemem humus. Bir humus yapıyorlar, kafayı yiyorum. Bir burası bir de başka bir yer. Yemeği de gösteririm, sonra devam ederiz. Şöyle bir şey arkadaşlar yemeğimiz. Kafi, pilav, tavuk, humus. Yani ben burada çok doydum artık hamburger yemeye, onu bunu yemeye. 2 sene burada kalıp yaşadığım için üniversite hayatımda. Arkadaşlar bu neydi? Charger mıydı? Şu arabanın güzelliğine bakar mısınız ya? Bir ses çıktı arabayı çalıştırınca kafayı yedim. Ama ben de kendi arabamın yanına oturdum yani gördüğünüz gibi. Şurada da benim arabam var. Arkadaşlar şimdi yemekten çıktım. Etrafı gösterecektim. Cadılar Bayramı için işte insanlar evlerini süslüyor ya. Yanlışlıkla Uber'i çok hızlı çağırdım. 3 dakikaya buradaymış, o yüzden onu bekleyeceğim. Ama ben bir delikanlılık yapıp çektiğim fotoğrafı koyacağım yani. Gösteremesem de. Yemek bu arada 20 dolar tuttu. 16 dolar falan bastım. Şimdi ben Prius'umu buldum. Benim Uber'im orada arkadaşlar. Bak sola döndü. Buradan gelecek Pezo şimdi. Oğlum beni bekliyor. Pezo'nun oğluna bak ya. <laughs> Hello, hello.
Where you going?
To Venice Beach.
Where you from?
I am from Turkey, actually.
Oh, nice.
You wanna say hi to Turkey?
Okay, just want to say hi to Turkey. God bless for my friends over there. Come to Los Angeles.
SAS geri geldik. Abi Venice Beach'e geldim. Uber sağ olsun beni bıraktı. Şöyle şimdilik. İleriye daha hatırlarsınız GTA'dan ileriye gidince. Oğlum adam 60 yaşında abim. Yaş bitmiş iş bitmemiş. Başka bir şey anlatmayacağım ben. Devam edelim, etrafı göstereyim. Abi inşallah yani inşallah sesi çok bozmuyordur yani. Turist Ömer gibi hissediyorum kendimi ya. Saçlarım rahatsız oldum. Burada tenis oynuyorlar. İşte tenis, basketbol, voleybol oynayan, kaykay yapan, paten yapan, dans eden bir sürü insanlar oluyor arkadaşlar burada. Ya şöyle ki insanlar hafta sonları, yani ben hep hafta sonu geldiğim için hafta sonu diyorum. İşte buraya gelip chill, kafa dağıtmaya, arkadaşlarıyla vakit geçirmeye, belki yeni arkadaş edinmeye buraya geliyor. Muscle Beach mi burası? Beach Venice. Muscle Beach, aynen Muscle Beach. Burası popüler bir yer mi bilmiyorum ama her neyse buraya gelip böyle zınk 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 abim gibi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız o hareket öyle değil kardeşim. Çok fazla insan var dışarıda ya gerçekten. Eğleniyorlar. 5'e 5 kapışıyorlar sanırım burada basketçiler. Oo, custom tişörtler. Bu neymiş lan burası böyle?
Arkadaşlar elektrikli bisiklet ilk defa aldım. 25 dolar sapladı bana. Çok vakit kaybetmeyeceğim. Gidebildiğim kadar yere gidip sizlere etrafı göstereceğim. Lakin ya elektrikli bisiklet birazcık zor kullanması. Şöyle vitesi falan düşürüp birazcık manuel sürüp etrafı göstereceğim. Sonra Santa Monica'ya falan gidip oraları göstermek istiyorum. Haydi hayırlısı. Pedal asisti falan var dedi bana. Burada işte genelde böyle gösteri gösteri tarzı 3-4 kişi atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bayağı iyiymiş.
Chicago in the lead.
Ya işte.
I think they're gonna win today with $50. Chicago going once.
Takılıyorlar.
Chicago going twice.
Tamam, alıştım, elektriğiyle gidebiliyorum. Evet. Arkadaşlar geldim bir yere. Yoruldum, rüzgar çarptı anasını satayım. İlk defa elektrikli bisiklet aldım. Normal bisiklet bulamadım çünkü adam kredi kartımı falan istedi. Depozito falan çekecekmiş. Hayırdır. Al kimliğimi geç. Biraz rüzgar çarptı. Biraz da kendimi kaptırdım. Kayboldum. Malibu'ya yaklaştım Venice Beach'ten. <laughs> Malibu'ya kadar geldim ama sahil boyunca geldiğim için hani Santa Monica'ya geçtim mesela, içerileri göremedim. O yüzden gösteremedim size. Etraf şöyle. Neyse çok önemli değil. Yani bu bir aktivite olarak geçebiliriz yani. Yol boyunca insanlar koşuyor, bisiklet sürüyor, top oynuyor, yüzüyorlar, sörf yapıyorlar. Ben de buraları keşfetmiş oldum. Biraz daha gidip sonra geri döneceğim.
Watch 'em.
Now drop. Let a nigga see the now drop. Do the snake, do the freak, do the wop, now drop. Yo, don't stop.
Watch 'em. Let's go.
Down south thighs, now drop. Waistline, 5, 6, 7, now drop.
Flip it.
One time.
Twist it. Roll it.
Yo, don't stop.
Crowd, make some noise.
Elektrikli bisikletle ayağının altını ne denir soyan ilk kişi falanım herhalde. Normalde fazla koşmaktan, fazla yürümekten vesaire olur. Ben nedense pedal bile çevirmeden ayağımın altını soydum, yürüyemiyorum. Abi acil scooter bulup scooter'la beraber bir tane markete gideceğim. Burada marketler işte bir sürü çeşit market var işte. Nasıl desem, bazıları mesela çok daha kaliteli. Kaliteliden kastım çok fazla çeşit ve ne bileyim meyveleri bile böyle en ince en küçüğüne kadar doğrayıp hazır bir şekilde veriyorlar. Organik çok daha fazla ürünü var vesaire. Yani %10-15 daha pahalı oluyorlar tabii ki haliyle. İyi bir tanesine gideceğim, Whole Foods diye. Orta seviyeli de var. Yani düşük seviyeli de var. Daha ucuz olanlar genelde daha toplu satım falan yapıyor. Her neyse Whole Foods'a gidiyorum şimdi. Orada alışveriş yapacağım. Etrafı ne kadar çekebilirim bilmiyorum. 3 aşağı 5 yukarı gösteririm ama aldığım her şeyin fiyatını falan söyleyeceğim. Şu ana kadar Uber'e 20 dolar verdik. Yemek 20 dolardı. Bisiklet 25. Ya kazıklandığımı düşünüyorum ama önemli değil. Scooter'ların başında bekliyorum. Bir tanesini alacağım şimdi. Anca giderim ya. Ben çoktan kaybetmişim. <laughs> Oğlum öleceğim kesin ben ya. Böyle fazla yaşamam ya. Hareketlere bak benim. Stop. Hayat güzel ya. Stresin minimum olduğu zamanlardayım. Geldim bak burada Whole Foods. Geldik. Karşıdan karşıya geçmem gerekiyor. Arkadaşlar geldim. Şimdi Whole Foods diye bir yere geldim. Ya içeride her sabah bir sürü yemek hazırlıyorlar. Yani bildiğiniz yemek. Yani ev yemeği bir sürü. İçeriği görürsünüz şimdi, fena değil. Benim aldıklarım bakalım ne kadar tutacak. Bakalım alacağız bir şeyler. Şimdi geldik. Benim aslında burada hiçbir işim yok. Sadece göstermek için buradayım. Burada bir kutuya burada istediğiniz şeyleri dolduruyorsunuz. Sebzesinden, meyvesinden yemeğine kadar. Bunlar burada saatlik mi, 2 saatlik mi ne çıkıyor diye biliyorum. Ağırlığına göre de fiyatını ödeyip çıkıyorsunuz. Bildiğiniz hazır yemek yani bunlar. Ya alacağımı alacağım. Çıkarken büyük ihtimalle göstereceğim size işte neyi ne kadar para verdim vesaire gibisinden. Şöyle bir dolaşalım.
Yeah, never an average night. 2, 4 hours up in the day. I
Arkadaşlar eve geldim. Ev gibisi yok ya. Vallahi şöyle ki galiba biraz çarptı beni rüzgar bisikletin üstünde. O yüzden biraz yorgun hissediyorum kendimi ama her neyse. Markette yaptığım alışverişin ödeme yaparken videosunu alamadım. Ama fotoğraf aldım ve bununla beraber fişim var. Fişimden okuyacağım bakalım masraf olarak neler almışım, kaç para harcamışım. Ufak bir sohbet ve genel bu tatilimin bana ne kadara mal olacağı, aşağı yukarı hani harcadığım para ya da harcayacağım paralar. Onun hakkında birazcık konuşacağım. Ufak bir yemek hazırladım. Yemek yiyeceğim şimdi ara öğün gibi. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar peynir, yumurta, hindi, ara öğün olarak falan bundan koyuyorum genelde. Akşam için de tavuk çıkardım. Bu tavuklardan satın aldım. Yani bunlar şöyle dondurulmuş tavuklar var. Çok sağlıklı olmadığını biliyorum yani dondurulmuş yemeklerin ama hani bulabildiğim en iyisi falan bu. Bunlar pişirilmiş. Bunları direkt mikrodalgada ısıtıp yiyorsun. Bununla beraber işte pilav aldım. Yasmin pilavından, yasmin pirinci, yani her neyse. Onu işte dondurulmuş brokoli, tavuk vesaire bunları ısıtıp yiyorum. Bir öğün olarak. Genelde bu şekilde besleniyorum. Oğlum bayağı iyi lan ortam. Şuna bak. Evet. Yemek fena olmadı bu arada. Yumurtayı siz nasıl pişmiş seviyorsunuz bilmiyorum ama sandviçin içinde böyle akarsa falan benim hoşuma gidiyor. Onun dışında direkt kayısı seviyorum. Hafif katı. Şunu da kapatıp böyle zınk zınk gömeceğim abi. Öncelikle bir alışverişimizin ederine bakalım ya. Cottage cheese diye bir şey almış. Peynir ne olduğunu <laughs> bilmiyorum bu arada. Hani yağ oranı falan düşük. Ek ilave şeker yok, proteini falan var diye aldım. Bilmiyorum ne oldu. İnternette araştırdım, anlamadım yani. 7 dolar. Bundan 2 tane aldım. Ekmek 7,5 dolar. Anlamadım niye bu kadar pahalı anasını satayım. Ekmek reyonuna giriyorum ve 1600 çeşit ekmek var. Anlamıyorum. Aradım hangisi en ideal vesaire diye bir tanesini aldım. 3 adet 12'li yumurta almışım. 10-17.
Dolares. Dörtlü bir yoğurt aldım. Yoğurt ara öğün diye böyle yayınlarda falan 3-4 saat yayın yapınca arada falan iyi akıyor gerçekten. O yüzden alıyorum yani. 4 tanesi 5,5 dolar. Bununla beraber badem sütü 3,5 dolar. 5 tane o gösterdiğim tavuktan aldım. Donmuş pişirilmiş tavuk. Öğünlerde iyi gidiyor. Bunların tanesi 9 dolardı açıkçası. 45 dolar. Basmati pirinç tanesi 3,5 dolar. 2 tane de fırında işlem görmüş. Yani pişmiş hindi göğüs arkadaşlar. Bizim bildiğimiz hindi göğüs ama bayağı büyük boydalar yani. Tanesi 10 dolar onun. Onları da bu şekilde işte sandviçte falan iyi gidiyor. Ananas aldım 4 dolar. 4 tane avokado 5 dolar. Bu şekilde 122 dolara çıkmışım. Nasıl 122 dolar yaptı lan? Bir kere evde ocağım olmadığı için, bir sürü seçeneğim olmadığı için arkadaşlar, hani gidip de 100 tane hani çeşit şey alamıyorum. Yoksa eskiden ben Amerika'da okurken hani bir sürü çeşit şey alıp bazen fırında yemek yapıyorum, bazen şeyde yapıyorum vesaire. Yani şimdilik tavuk yiyorum, pirinç yiyorum. Pirinç istemiyorsa canım tatlı patates almıştım. Ondan var zaten. Ondan yiyorum. Avokadolu sandviç, peynirli sandviç, işte yumurta koyuyorum vesaire. Sabahları yulaf, o bu şu falan onlar var diye almadım. Sabah yaparken yemeği gösteririm. Bu şekilde yani bu benim 1,5 haftalık falan rahat götürür. 1,5 hafta. 120 dolar fena değil. Yani 1,5 rahat. Aynen. Ve full alışveriş yapmadım. Sularım falan var. Bu arada ben içecek hiçbir şey içmiyorum. Kahve, kola falan sadece su içiyorum. Neden bilmiyorum. Yani Amerika'ya geldiğimden beri bir değişik bir düzene girdim arkadaşlar. Ama bakalım bir ay sonunda ben nasıl etkileneceğim, vücudum nasıl etkilenecek ona göre devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi ne yapacağım? Büyük ihtimalle biraz oyun oynarım. Çünkü ligim çok düşük. Biraz yorgunum. Daha sonrasında bir öğün daha yemek yiyip işleri falan halledip birkaç işe bakarım. Sonra da yatarım. Zaten akşam 10 demeden yatıyorum ben. Güne erken başlıyorum aslında. Ben sabah spor, yemek, duş, yayın derken öğleden sonra işlerim bitiyor aslında. Yani her şey yolunda. Karışık iş de keyifiydi. Bana kaça patladı? Uçak biletleri bir kere 12 milyar falandı. Ben almadım bir ay kala. Son bir hafta kala 22-23 milyara kadar çıktı. Ben de 22-23 bin lira vermek istemedim. Millerle satın aldım. Tek yön 45 bin, iki yön 90 bin mil harcayıp abimden aldım biraz. Onun da mili vardı. Yani biletler bedavaya geldi. Rahat bir şekilde geldim. Kaldığım yer burası yaklaşık yani 2000 dolara yakın arkadaşlar bir ay için. Ve hani Los Angeles'ın havaalanının hemen dibinde. Böyle hani konumu çok güzel. Dışarıyı gördünüz, hani etrafta evsiz falan yok. Tehlike yok. Kaldığım yerin bir sürü olanakları var. İşte tek başıma yaşıyorum. Oda arkadaşı yok. Kendine özel tuvaleti var. Çamaşır, kuru temizle, bunlar da önemli. Havuz önemli değil ama havuz, spor salonu ve diğer imkanlar vesaire olunca bence fiyatına göre gerçekten çok iyi bir yerde kalıyorum. Ben ilk Amerika'ya geldiğimde farklı bir yerde kalıyordum. 5 kişiyle beraber yaşayacaktım güya. Oradan bir şekilde ayrıldım. Başka bir yere gittim. İptal falan filan derken Airbnb Benim bir haftalık kalma masraflarımı karşıladı. Yani burası daha da uyguna geldi. İlk geldiğimde 7 gün araba kiraladım. 8000 TL'ye geldi. Çok güzeldi. 2019 Altima mükemmel. Hem ucuz hem güzel. Ona biraz para gitti. Bir de dönmeden bir 3-4 günlük bir araba kiralayacağım falan. Hani toplasan 100.000 TL'ye rahat gelir diye düşünüyorum.
Anasının
Nasıl oldu? Bence güzel. Şimdi birazcık oyun oynayacağım. Daha sonrasında son öğün yemeğimi yaparım. Daha sonrasında yatıp sabah kalkıp sizlere bir de spor salonunu falan etrafı, içeriği vesaire göstereyim. O içeride çalışan arkadaşım pazar ve pazartesi günleri çalışmıyor. Bugün de pazar. Onu gösteremeyeceğim. Dumpy de iptal oldu. Normalde sanırım yani saat akşam 6 oldu. Çok yani mesaj gelmedi. Ben de rüzgar yedim. Hani çarpıldım gibi hissediyorum. Böyle harbiden yorgunum. Şu an çok iyi değilim. Çıkmak istemiyorum. Başka bir gün başka bir event, bir etkinlik yaparız. Yani onlar sağ olsunlar, ne yazsam, ne istesem ya da bir şey istemiyorum da hani bir şey olsa her zaman yanımda gibi davranıyorlar ki öyleler. Dışarı çıkıyoruz ediyoruz. Onlar da çok iyiler. Dumpy ile Sedef. Onun haricinde bir şey yok. Enayi oyuncuların Allah belasını versin. <laughs> Kaybettim bayağı. Arkadaşlar LoL oynamaktan yemek yemedim. Çok uykum geldi. Saat 8.30 falan. Yatağa yatacağım. 9'a doğru uyurum. 4-5'te falan kalkacağız. Devam. Arkadaşlar günaydın. Saat 5. Tipe bak. Doğru yere bastık. Gece yarısı bir kere uyandım. Yanlışlıkla erken uyanma alışkanlığı edindim kendime, fena değil. Şimdi bugün ağırlık çalışacağım için, çünkü bazı günler sadece kardiyo yapıyorum. İşte sabah 5-6'da kalkıp direkt karanlık karanlık dışarı çıkıyorum. Ama şu an direkt ağırlık çalışacağım için kahvaltı yapıp bir saat sonra spora gideceğim. Bugün kahvaltımızda her zamanki gibi 5-6 yumurta ve yulaf var. Ama yanlışlıkla yumurtaları fazla pişirdim ya. Yani çok su koydum içine ya. Kahvaltı için gerekenler. Işık sonrasında bir kase badem sütü sarıyor. Türkiye'de çok pahalı şu badem sütü. 30 kalori yani bir kullanım, bir serving. Ben niye ilk önce süt koyuyorum? Kafayı yedim herhalde. Yulaf. Boş yulaf arkadaşlar. Buna aşırı alıştım nedense. İyi basacağım zaten. Biraz yesem fena olmaz. Bu arada yulafı tadını güzelleştirmek için boş yulafın içine iki tane böyle farklı, işte biri çikolatalı, işte siyah çikolatalı, bir tane de işte ballı, meyveli, fındıklı, fıstıklı falan böyle şeylerden. Çok az, hani çok değil. Şöyle açıyorum, biraz şey olmuş. Yani böyle biraz tadını güzelleştirsin. Tamam. Sonrasında en son süt. Bunu ilk koymaya çalıştığıma inanamıyorum. Bu kadar. Yulafımız bitti. Saat 5.30 falan arkadaşlar. Buna uyanamadım. Yatağım bile yapılı değil. Günün bu saatinde kahvaltımı yapıp bilgisayardan da günün işlerine bakıyorum. İşte editör Pezosu ne yapmış? Video yine niye geç girmiş?
Ben nereden bileyim?
İşte başlığımız kapağımız ne vesaire. Bir sıkıntı varsa ona bakıyorum. Boşsam işte annemi babamı falan ararım. Saat 5.30'da tam olarak bunu yapıyorum. Spor için çıktım.
Normalde saat 5-5.30 gibi spora gitsem süper oluyor. 7'de işim bitiyor. 7'de yayın açıp öğleden sonra 12-1'e kadar takılabiliyorum. Ama şimdi 7'ye doğru spora gidiyorum yemek yediğim için. 9'da işim bitiyor. Sonra yine yayın açıp dışarı çıkacaksam 1'e kadar, 12'ye kadar. Çıkmayacaksam 3'e 4'e kadar. Zaten Türkiye 10 saat ileride olduğu için atıyorum öğlen 2, gece 12 yapıyor zaten. Güzel. Saat 7'de Los Angeles sabahı bu şekilde arkadaşlar. Ya sırf dışarı çıkıp böyle yürünülür bu arada, öyle söyleyeyim bütün. Her sokak böyle değil. Çok evsiz vesaire oluyor ama hani çık yürü yani, hiç sıkıntı yok. Amerika'ya geldiğimden beri böyle hani gerçekten böyle stres azaldı. Üstümdeki baskı azaldı. İnsanlar çok çok daha nazik. Tam kötüleri de var elbet. Atıyorum çok evsiz vesaire de var. Kötü insanlar da elbet burada vardır ama ben sinir strese gelemeyen biri olarak yani burada böyle çok daha rahat hissediyorum kendimi. Ne bileyim markete giriyorsun. İlk konuşma merhaba nasılsınız? Böyle başlıyor. Trafikte daha insan gibiler. Bizde öyle mi anasını? Herkes gergin, herkes böyle sinir, stres. Geçen bir yorum okudum. Gökten antidepresan yağsa bizim ülke düzelmez diye. Ya Allah sonumuzu hayır etsin ya cidden. İstanbul'da olsam da zaten öyle çok dışarı çıkıp milletle etkileşime giren birisi değilim tanımadıklarımla. İzleyicilerim hariç. Neyse geldik. Bak. Oğlum. Lol. Oğlum turist gibi. Gerçi turistim de yani. Biraz cringe damarım patladı. Bir şey diyeyim mi? Sporda yalnız mıyız ya? Sabah 6. 86 tane giriş var. Biz bir tanesini kullanacağız. Burası bahçe gibi bir yer. Ortak alan. Burada işte yani burada kalan herkes gelebiliyor burada. İşte ne derler, mangal yapıp şurada yemek yiyip oturuyorlar vesaire. Daha böyle ortak alan bir iki yer daha var. Havuzu mavuzu olan da oraları ben hiç gitmedim. İlgimi çekmediği için. Şimdi spor salonuna giriyorum. Spor salonunu size bir göstereceğim. Işıklar yanıyor. Boş ama sanırım ya. Evet arkadaşlar, salona girdik. Sizlere salonu tanıtacağım şimdi. Salon dolu. Saat 6.30-7 ama birisi var. Benden hep önce geliyor. Sadece kardiyo yapmaya geldiğimde ben daha önce geliyorum ama yemek yediğim için geç kalıyorum. Kafayı yiyeceğim ben. Benim daha önce gelmem lazım. Lavaboda sanırım, onunla da tanışırız. Şöyle size etrafı gezdireceğim ilk önce. Burada kardiyo aletleri var. İlk girer girmez solda arkadaşlar. Orta tarafta ise böyle ne diyorlar? Kettlebell vesaire dur. Şeyle ablamızla bir tanışayım. Daha tanışmadım. Sizlere göstereyim bu arada onu da. Arkadaşlar bu Cat, az önce tanıştık. <laughs> She's Cat. I'm speaking Turkish.
Yeah, I'm Kat.
And you remember my name?
Ashkin.
Yes.
Yes.
Cat'le burada tanıştım. Aslında daha bugün tanıştım. İsmini bilmiyordum. O da burada ağırlık çalışıyor. Ve ben de ağırlık çalışmaya başladım. Onu da fazla tutmayalım. Tamam arkadaşlar. Yani çok konuşamadım. Yani video elinde böyle şeyle video çekilir mi oğlum? Bu yemin ediyorum benim için ilk yani. Buraya geldim vlog çekeceğim diye. Bu ne anasını satayım. Normal insanlarla ikili ilişkilerimde hiç sıkıntı yaşamam ama birazcık garipti. Neyse zaten tanışmıyoruz. Yani burada tanıştık. Öyle diyeyim size. Şöyle ağırlıkları göstereyim. Ablacım orada çalışıyor. Burada güzel bir Smith machine var. Dumbbell'lar 100 kiloya kadar. Güzel bir istasyon var. Dörtlü. İşte burada işte sırt çalışıyorsun, çekme, indirme falan. Burada leg extension, leg curl falan. Orada bir leg press makinesi var. Burada da omuzda göğüs herhalde. Cat de burada kendisi bacak çalışıyor. Squat, mukat. Burada da egzersiz odası var. İki tane. Yani içeride kapıyı kapatıp böyle chill takılabiliyorsun. Bence gayet güzel ayna falan da var içeride. Bir tane küçük istasyon daha. Karın makinesi vesaire. Burayı zaten gösterdim sanırım. Kum torbası, kettlebell'ler, onlar bunlar şunlar derken televizyon beni geriyor. Burada da koşu bantları, eliptik crosslarla beraber kürek makinesi. Sanırım bunun ne deniyor bilmiyorum ama her neyse. Ama duvardaki Batman aşırı güzel değil mi? Yani gerçekten bu beni biraz motive ediyor burada çalışırken. Bu şekilde ben şimdi birazcık koşuyla başlayacağım. Kalp ritmimi arttıracağım işte. Bir ısınacağım vesaire. Daha sonrasında bugün bacak ve omuz çalışacağım. Ben bacak, omuz, göğüs, biceps, sırt, triceps. Sonraki günde sadece sabah aç karnına kardiyo olacak şekilde 4 güne bölüp böyle çalışıyorum. Bu arada isim konusunda takılanlar olursa arkadaşlar çok önemli değil yani. O benim yeni bir abonem artık. Şaka babında şey yani hani yoksa ekstra bir olayı yok. Ben şimdi spora başlayacağım. Spor yapışımı çekmeyeceğim. Ama daha sonrasında çıkacağım, eve gideceğim, yemek yapacağım vesaire. Sonra yayın açacağım. Bu arada spor hakkındaki fikirlerimi tamamen hani Fatih Özbey'den alıyorum. Fatih Özbey böyle sponsorlu söylermişim gibi söylüyorum ama ben daha liseye giderken yani bir 10-15 sene önce kendisiyle salonda antrenman yapmışlığımız var. Ben üniversitedeyken bir sürü kez antrenman yaptık falan. Eskiden beraber çalıştığım abim ve arkadaşım diyelim. Hem abim hem arkadaşım. Kendisi de bir sürü ödül aldı. Fatih Özbey'in Instagram'ını şuraya bırakıyorum. Benden bir selam söyleyeyim, bir takip edin. Bir sorunuz varsa sorun. Gerçekten kendisi hani görünüşüne göre fazla kibar birisi. Çok kibardır, çok iyimser bir insandır. Kendisini de çok severim. Sporla ilgilenenler takip etsin Fatih abimizi. Neyse, spor yapıyorum, sonra çıkıyoruz. Aşkım out. Şimdi eve gidip duş alıp yemek yiyip yayına oturacağım. Yayına oturduğum anda da videomuz bitecek. Yani 24 saate tamamlamış olacağım. Fena değil ya. Güzel vlog oldu. Ben böyle vlog hayatta çekmem bir daha büyük ihtimal. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Belki işte dediğim gibi dönmeden önce bir yerleri gezerim. Araba kiralayıp onun vlogunu yaparım diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel. Yani genel. Evet arkadaşlar, vlogumuzun kapanış vakti. Duş aldım, yemek yaptım. Yemeğimi yiyeceğim. Yemek yaptım dediğim alt tarafı mikrodalgada ısıttım yani. Şöyle bir ah, elim yandı. Tavuk ve pilav Aa, bunlar çok sağlıklı değil bence. Uzun sürede zarar verebilir bana ama 2 haftam falan kaldı. Sıkıntı yok. Şimdi yayın açacağım. Setup'ımı kurdum. Şunu da açmam lazım. İki bilgisayar. Tek bilgisayar yayın ama ikincisinden chat falan okuyorum. Günüm bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Sabah erken kalkıyorum. Spor yapıyorum. Yemeğimi yiyorum. Yayınımı açıyorum. Dışarı çıkacaksam dışarı çıkıyorum. Bu şekilde geçiyor günler. Yani gayet keyifli. Benim için güzel. Çok uzun süre kalmayacağım tabii, bir ay. Şu an 2 hafta kaldı. Siz videoyu izlerken belki bir haftam kalmış olabilir. Vlog hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Şimdiden hatırlatayım, 300 bin abone içinde bir abone olursanız sevinirim. Twitch TV Creed adresinde yayındayım. Elimden ve telefonumdan vlog çektim valla. Tutma aletiyle güzel hallettik bu arada bütün vlogu da, neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.